Beyoğlu'nda gezer. Allah Allah. Hayırdır koçum? Ne öyle bakıyorsun? Arabada bir sorun mu var?
Yok abi ya, olur mu öyle şey?
Ne o zaman öyle uzaylı <laughs> görmüş gibi bakıyorsun?
He abi pardon, rahatsız ettiysem özür dilerim. Yani bu araba benim hayalimdir de. Ee, çok çalışmak lazım tabii. Bir gün devran dönerse alacağım inşallah. Aa, özür dilerim gerçekten yani.
Estağfurullah koçum. Bir şey soracağım. Sen Süper Online'da mı çalışıyorsun?
Evet abi.
Çat kapı mı?
Evet. Bizim arkadaşlar sana da mı uğradı?
<laughs> Yok canım. Satışlar iyi mi bari?
İyi. Yani pek iyi sayılmaz aslında ama iyi olacak inşallah.
Neden iyi değil?
Abi ben bu işe yeni girdim de çok heyecanlanıyorum kapıda. Ee, daha öğrenmem lazım. Bir hafta daha deneyeceğim. Bakıyorum olmuyor, bırakacağım işi, ne yapayım?
Dur be koçum be, hemen pes etme ya. Rut planın belli mi bugün?
Rut mu? Abi sen bunları nereden biliyorsun ya?
<laughs> Oğlum ben yıllardır çat kapı yapıyorum. Benim ismim Sedat. Şu anda çok ünlü bir şirkette genel müdürüm. Hadi gel, seni şirkete atayım bari, yolda laflarız biraz.
Yok abi, olur mu öyle şey? Ben otobüse biner giderim, rahatsızlık vermeyeyim.
Atla lan, mızmızlanma.
Peki abi.
Nasıl araba ama?
Abi harika ya. Tam hayalimdeki araba bu benim. İnşallah güzel günlerde kazasız belasız kullanırsın.
Sağ ol kardeşim. İnşallah senin de olur.
İnşallah abi, inşallah. De zor ya.
Niye zor oğlum? Demin anlattım ya. Ben de yıllarca çat kapı yaptım. Benim de hayallerim vardı. Bu araba benim de hayalimdi. Bak şimdi biniyorum. Seni taşıyorum. Yakında taksimetreyi açacağım ha. <laughs> Koçum senin adın ne?
Tarık abi.
Tarık'cığım. Bak bizim iş yani çat kapı gerçekten çok zor bir iş. Bir kere toplumda çok fazla önyargı var.
Mesela daha apartmana girmeden ne yazıyor orada?
Dilenciler, anketörler, satıcılar giremez.
Yani maça bir sıfır yenik başlıyorsun değil mi?
Abi çoğu zaman bu kapıcılarla, yöneticilerle başım derde giriyor. Yani ben orada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Kötü bir şey yapmıyorum ama anlamıyorlar.
Bilmez miyim? Tarık'cığım bak tamam biliyorum. Çat kapı duyulduğu zaman, yani ilk duyduğun zaman kulağa hoş gelmiyor. Ama dünyada çok yaygın bir sistem bu. Türkiye'de de door to door günden güne gelişiyor. Mesela örnek veriyorum, Superonline için en uygun satış modeli aslında bu. Sen çok kaliteli, çok güzel bir ürünü insanlara ancak bu şekilde ulaştırabiliyorsun. Bir de Tarık'cığım ne var biliyor musun? Şunu düşüneceksin. Ben bu işi neden yapıyorum?
Para kazanmak için.
Evet, para kazanmak için, hayallerin için, fırsatlar için, kariyer için değil mi? Yani sen bunlar için yapıyorsun. Sonrasında belki senin bir sürü yeni fırsatların olacak. Hatta daha sonrasında daha büyük fırsatların da olacak. Değil mi?
Evet abi.
Ne bileyim belki bir gün evleneceksin, hayat kuracaksın. Kaç yaşındasın?
Ah, evet. yirmi üç yaşındayım abi.
Var mı bari biri?
Abi olmaz olur mu? Lise sondan beri beraberiz. Ee, ben bir iş tutturabilsem gidip isteyeceğim ama.
Oğlum bu ne acele ya?
Abicim deme öyle, ben askerliğimi de yaptım. E, yıllardır da beraberiz. İşte ben iki yılım var daha işe girdikten sonra kazanmak için. Ama
O zaman davetiyemi bekliyorum.
<laughs> tabii abi, olmaz mı?
Bak Tarık'cığım, bir de şunu asla unutmayacaksın. Biz insanlara fayda sağlayan bir iş yapıyoruz. Biz kötü bir şey yapmıyoruz ki, biz dolandırıcılık yapmıyoruz. Biz insanlara çok hızlı, çok kaliteli interneti çok uygun fiyattan veriyoruz. İnsanlar birçok konuda kendilerine fayda sağlamış oluyor. Ne bileyim aileler mesela çok uzaktan Skype'la e, görüntülü konuşma yapabiliyorlar. Hiç böyle e, kopma problemi yaşamadan, donma problemi olmadan e, ne bileyim filmler, diziler izliyorlar. Değil mi?
Haklısın abi.
Birçok şey yaşıyorlar. Birçok e, özel dosyalarını çok kısa bir sürede hızlı internette indirebiliyorlar. Hızlı internetle müşterilerin hem kendilerini hem de çocuklarını iki binden fazla kaliteli Türkçe içerikle Turkcell Akademi üzerinden geliştirebilir. Benim gibi müşterilerin liderlik, senin gibi çalışan müşterilerin satış, pazarlama eğitimlerini oradan alabilir. Hatta İngilizce bile öğrenebilirler. Aynı zamanda böylelikle tasarruf etmiş oluyorlar.
Haklısın abi.
Sen eğer bunu bilirsen kapının önünde her zaman kendini çok rahat hissedersin. Sonra apartman görevlileriyle, apartman yöneticileriyle çok rahat bir şekilde güzelce bu konuyu anlatabilirsin.
Anladım abi.
Bak Tarık'cığım. Sen küçük bir şirkette çalışmıyorsun. Sen koskoca Turkcell Süper Online'da çalışıyorsun. Düşünsene, koskoca Turkcell Süper Online'da bız kadar çalışanı var. Belki de yıllık cirosu bız lira. Sen böyle büyük bir şirkette çalışıyorsun. Sen bunları düşündüğün zaman aslında kendine özgüvenin artması lazım. Sürekli kendini motive etmen gerekiyor. Tarık'cığım şöyle düşün. Sonuç olarak para kazanmakta, kariyer yapmakta her şey senin elinde. Eğer sen istersen bunlar olacak. Hiç kimse anasının karnından çat kapı satışçısı olarak doğmuyor.
Evet abi ama ne bileyim ya.
İşte bileceksin artık Tarık. Sürekli kendini geliştireceksin. Kendini iyi motive edeceksin. Gideceksin bu konuda çok tecrübeli satış yapan arkadaşlarından destek alacaksın. Tecrübeli kişilerle sürekli konuşacaksın. E, eğitimleri iyi dinleyeceksin. E, kendini geliştirmek için sürekli gözlem yapacaksın. Onlarla birlikte tecrübeli arkadaşlarınla sahaya çıkacaksın. Değil mi Tarık'cığım?
Eyvallah abi inşallah.
Bilge Kağan'ı tanıyor musun?
Yok abi, kim o?
<laughs> Yakında çıkar karşına, merak etme.
Peki abi.
Ama görünce sakın korkma ha.
Neden? Sinirli midir?
Yo, bal gibi birisidir. Ama böyle birden karşına çıkacağı için bir anda böyle heyecanlanabilirsin. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Onun söylediklerine çok dikkat et. Çok dikkatli dinle onu Tarık.
Peki abi tamam. Abi ya ben deminden beri utancımdan söyleyemiyorum da. Yani sen nasıl böyle...
Yükseldin değil mi?
Evet abi.
Koçum bu çok uzun bir hikaye. Ama istiyorsan trafik var, vaktimiz var. Ben sana biraz biraz anlatayım ha.
Ben dinlerim abi.
İş yerinde satışlarının iyi gitmediğini söyledin.
Evet.
Aynı zamanda bu arabanın hayalin olduğunu söyledin.
Evet.
Hemen evlenmek istediğini söyledin.
Evet abi.
Peki çok hızlı satış yaparak bu arabayı ve diyelim ki bir isteyişte ailesinden kızı alsaydın nasıl olurdu?
Harika olurdu abi. On numara olurdu.
Peki ne bu?
Ne ne abi?
Ne yaptım ben sana?
Ne yaptın abi? Yes set. Vay be.
Ya.
Abi vallahi iyi numaraydı ha.
Eyvallah koçum. Bak şimdi Karate Kid Tarık. Sana söyleyeceklerimi çok dikkatli dinle. Şimdi kendimden ve arkadaşlarımdan bir sürü hikaye anlatacağım sana. Bizde mesela bir tane Erdal var. <laughs> Tam efsanedir. İlk geldiği zaman aynı senin gibiydi.
Çok
Sonra ayrıca bir Tunç var. O ayrı bir roman <laughs> kahramanı zaten. <laughs>
merak ettim abi bayağı ya.
Ee, o zaman hazırsan başlıyorum.
Hazırım abi.
Tamam. Peki bir şey unutmadık mı?
Ne unuttuk abi?
Derin nefes al. Güler yüz. Başla. Çal kapıyı.